İyi akşamlar arkadaşlar. Bugünkü inceleme konumuz Ostim hissesinin teknik analizi. Arkadaşlar Ostim hissesi şöyle bir hisse görüyorsunuz. Bakın e, herhalde burada bölünme yapmış muhtemelen. Yani küçük yatırımcıyı genelde pek sevmiyor. Silkelemeden bir yerlere giden bir hisse değil. Hissenin ana kemik yapısı burası arkadaşlar. Şurası. Asıl kemikli kısmı. Ve hissenin uzaklaşmış hali de burası arkadaşlar. Bir yerlere götürmeye çalışılıyor. Ancak şunu söylemem lazım. Bu destek ve direnç noktalarını vermeden önce. Yani hisse arkadaşlar inişleri ve çıkışları çok sert. Yani e, iyi bir silkeleme yapmadan bir yerlere kesinlikle götürmüyorlar. Bakın inişleri görüyor musunuz? Bıçak gibi kesiyor böyle. Yani bu şekilde çıkarıyorlar çıkarıyorlar sonra var ya yukarıda malı e, küçük yatırımcıya satıyorlar, sonra bir indiriyorlar böyle, öyle böyle değil yani. Tavan tavan çıkarıp tavan tavan da indirebilirler. E, ve e, iyi silkeleyen bir hisse yapısı böyle arkadaşlar bu hissenin. Bu hisseyi böyle bilmeniz lazım. Ee, bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Örneğin küçük yatırımcı silkelemedi, hala duruyor. Ve bıktırana kadar da e, silkelemeye ve uzun süre devam etmeye, yani bu şekilde yataya sarabilirler arkadaşlar. Bakın iki bin on üç yılı ve iki bin on dokuz altı yıl boyunca altı yıl boyunca bakın çıkartmışlar. Silkeleye silkeleye böyle indiri aşağı yukarı aşağı yukarı. Yani bıktırana kadar, şuradan da üç yıllık süre geçiyor zaten. Bıktırana kadar küçük yatırımcı elindeki lotları alana kadar start vermiyorlar arkadaşlar. Sonra bakıyor çıkıyor gibi veriyor. Sonra yukarıda malı veriyor satıyor, malı veriyor satıyor. Yani değişik bir yapısı var arkadaşlar bu hissenin. E, bunu bilmeniz lazım. Yani bazen de şunu söylememiz lazım. Yani kar cebe yakışır. Hani hocam falan siz burayı verdiniz, bizim buraya kadar bekleyeceğim. Buna izin vermeyebilir arkadaşlar. Yani e, hisse buraları yakın yerlerde, yani üstteki dirençlerine yakın yerlerde sert iniş de yapabilir. Aldığınız karı da verebilirsiniz. Böyle bir hissenin yapısı var. Bu yüzden dolayı da alım satım kararı tamamen size aittir. Bu benim şahsi düşüncem. Herkes kendi aklına göre hareket edecektir illaki ama yani aldığınız karı verme ihtimali de söz konusu olabiliyor bu hissede. Bakın yapısı böyle. Her hissenin farklı bir yapısı var ama bu hissenin yapısı böyle arkadaşlar. E, silkelemeyi ve sert yapıyor. Bakın şurada şurada start vermiş. Hisseyi kaçtan kaça çıkarmışlar. İçeride sesler var çocukların arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani altmış dört kuruşlardan üç katına seksen bir seksen dokuza kadar çıkarmış. Sonra aynı fiyatı tekrar getirmiş. Adam yani üç katlık parasını üçe katlamış. Yani şuradan alan için yani bir yere gidecek falan diye düşündüyse acaba bir anda vermişler. Satış fırsatı bile vermemişler yani. Yani böyle bir e, hisse olduğunu bilin arkadaşlar. Yani destek ve dirençlerini iyi takip edin.
İyi yerden alanlar için çok fazla sıkıntı çıkarmasa da ama yukarıdan alanlar için arkadaşlar sıkıntı çıkarırsa ve yani ve şu an e, bana mesaj olarak yazıyorlar arkadaşlar. Yani mağdur olan arkadaşlar var. Parasının yüzde sekseni kaybetmiş arkadaşlar var. Hocam ne zaman çıkacak? Yani adamların insafına kalmış arkadaşlar. Yani elinizde nakitiniz yoksa, paranızın tamamıyla hisseye girdiyseniz, kendinizi savunmasız bıraktıysanız adamların insafına kendinizi bırakmış oluyorsunuz. Ne zaman diye bir şey yok arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz adamlar altı yıl boyunca bu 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 çizgide hiç bozmadan bu bant aralığında aşağı yukarı aşağı yukarı yaptırmışlar yani. Yani ne zaman diye bir şey yok arkadaşlar. Ne zaman ki küçük yatırımcıyı silkelerler o zaman start verirler. Öyle yani. Siz oradayken de çıkarmazlar arkadaşlar ya. Küçük yatırımcı çok mağdur oldu. Çok üstten mal aldı. Yani yazık olmasın. Hadi onların da parası çıksın diye. Hadi çıkaralım demezler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani siz de onlar gibi hareket etmeniz lazım. İyi yerden alacaksınız. Yani al gülüm ver gülüm meselesi, başka bir şey değil. Bazen de şükretmesini bilmek lazım. Kâr cebe yakışır demesini bilmek lazım. Ben bu hissede ben bu kelimenin tıpatıp uyduğunu gördüm. Yani buna cuk oturuyor bu hisse için özellikle arkadaşlar. Yani öyle ama ben şunu söyleyeyim. Ben kesinlikle bu hisseden almadım. Satmadım. Ama şu an benim şu an ekranda gördüğüm hissenin grafiklerinde gördüğüm bu arkadaşlar. Ben şimdi yukarıdaki ve aşağıdaki destek ve direnç noktalarını vereyim. Evet abi, şimdi şuradan bir ölçü alalım. Galiba tavan tavan götürüyorlar. Tabi bunun inişi de olacak arkadaşlar ya. İnişi de çok sert yapıyorlar. Yukarıda çıkabileceği arkadaşlar şu noktaya kadar çıkabilir. O neyi? üç e, yanlış olmasın. üç, üç sıfır iki var. E, üç sıfır ikiyi kırması halinde e, maksimum dört yetmiş bir var arkadaşlar. Buraya çıkarırlar mı bilmiyorum. üç sıfır iki iyi takip edin. Aşağıda salabilirler. Burayı kırması halinde maksimum şu an için görülen yapabileceği e, dört doksan beş üç sıfır iki değil mi? Hatta sıfır. Şunu biraz zoomlarsam arkadaşlar daha iyi olacak muhtemelen. Hatasız vermek istiyorum rakamları size ben. Ama şunu söyleyeyim yani üç sıfır altı yazıyor. Evet şu üç, üç sıfır altı tamam. üç sıfır altı üç sıfır altı ve dört yetmiş altı. üç sıfır altı dört yetmiş altı. dört virgül yetmiş altı. Ee, yalnız arkadaşlar bakın bu rakamlara yaklaştırabilirler, göstermeyebilirler, altta da verebilirler, bilginiz olsun. Yani burayı kırar, oyalanır, yani burayı gö- göstermeden de aşağı verebilirler. Ee, yani bu limit noktalar arkadaşlar, bunlar limit noktası, yani burayı görecek diye bir şey yok. Özellikle bu hissede çok dikkat etmek lazım. Yani e, karınız varken bir yerine bakmışsınız, karı sıfırlamış olabilirsiniz. Böyle bir yapısı var hissenin maalesef.
Yani bu hisse için bu geçerli. Başka hisseler için diyemeyeceğim ama bu hisse için bu geçerli. Aşağıda arkadaşlar bakın şu nokta çok güzel bir nokta. Şu nokta. bir seksen yedi var kırması halinde. bir altmış biri var. bir seksen yedi, bir altmış bir ve bir kırk bir. bir seksen yedi, bir seksen yedi, bir altmış bir, kırması halinde de bir kırk bir vardı. bir kırk bir var. Daha aşağısı var mı arkadaşlar? Evet, daha aşağısı da var. Gelir mi hocam oralara? Evet, gelebilir. Öyle bir ihtimal var. Gelebilir arkadaşlar. En son dediğim e, ne demiştim? Buraya demiştim değil mi? bir kırk bir demiştim. Bir, evet, bu noktayı demiştik. Aşağıları da var arkadaşlar. Buraları kırması halinde şu desteklere de getirebilirler. Bilginiz olsun. Yani arkadaşların bazıları hocam gelir mi falan. Gelebilir arkadaşlar. Emin olun gelebilir. Ağır ağır da getirirler. Mesela şu kanal bakın. Şu kanalda yavaş yavaş da getirebilirler arkadaşlar uzun sürede. Bu noktaları görebilir tekrardan. Bilginiz olsun. Yani hissenin böyle bir yapısı var. Ne demiştik en son? Evet, bir kırk bir noktası burasıydı. Kırması halinde bu noktalarda test edebilir. Neyi? bir yirmi yedi. bir diyeyim. bir yirmi yedi ve bir. bir yirmi yedi ve bir. Bunlar en kötü noktalar şu an için görünen. bir yirmi yedi. Bu noktalara geleceğini düşünmüyorum ama en kötü ihtimalle bire kadar getirirler mi? Endeksle ilgili çok ciddi bir sıkıntı olursa getirir. Başka türlü getirmezler de. Çünkü bu yatay kanal ciddi bir sıkıntı olursa buraya kadar getirirler. Ee, daha aşağısı dediğiniz arkadaşlar, daha aşağısı da endeksin çökmesi durumunda falan gelecek durumlar. Şu an için öyle bir şey söz konusu olmaz. Ee, yani endeksle ilgili çok kötü olmazsa arkadaşlar şu noktalardan tepki alımı en kötü ihtimalle beklenir. Şu noktalardan, bir üst noktalardan ancak ancak endeksle ilgili kötü kötü bir durum olur. Endeks çökme durumuna gelir neredeyse çok berbat olur. O şartlarda hissenin gelebileceği en kötü yerlerinin de burası olduğunu bilin arkadaşlar. Geleceği şu an için hissenin gelebileceği en kötü yeri bir seksenler arkadaşlar. bir seksenler görünüyor. bir seksen. Ama bu, pardon sıfır seksen, bunu yazmayacağım tabii ki. Ostim hissesi için teknik analizi bu kadar arkadaşlar. Başka bir teknik analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.